yirmi bir Eylül Dünya Alzheimer Günü kapsamında özel hastanenin nöroloji uzmanı Doktor Fatma Efendizade ve Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan, Merkezefendi Alzheimer Yaşam Merkezi'nde hasta ve hasta yakınlarıyla bir araya geldi. Merkezefendi Belediyesi tarafından sosyal belediyecilik anlamında hayata geçirilen Denizli'nin ilk Alzheimer merkezinde önemli sağlık sorunlarından biri olan Alzheimer rahatsızlığına dikkat çekmek amacıyla Dünya Alzheimer Günü etkinlikleri çerçevesinde nörolog uzman doktor Fatma Efendizade, Alzheimer teşhisi konulan büyüklerin aileleri için seminer düzenledi. Ailelere Alzheimer hastaları ile nasıl bir iletişim kurulması gerektiğini, yaşanan sorunları ve çözümleriyle ilgili bilgiler veren uzman doktor Fatma Efendizade, Alzheimer teşhisi konulan bireyin sosyal hayattaki yerini, bakımını üstlenen kişilerde meydana gelen tıbbi ve psikolojik sorunları tüm yönleriyle ele aldı. Seminer sonrasında düzenlenen mini eğlence ile Alzheimer teşhisi konulan büyükler gönüllerince eğlendi.
Üstünde görülen beyin hücrelerinin arasındaki bağlantının bozulmasına bağlı olarak beynin sonuç olarak beynin küçülmesine, küçülmesinin sonucunda oluşan bir unutkanlık hastalığı. Aslında genel bir başlık var, demans dediğimiz. Demans bir bunama. Alzheimer hastalığı bunun alt başlığı aslında. Ee, Alzheimer hastalığı, hastalığı demans hastalığı, hastalıkları içerisinde birinci sırada olduğu için en çok Alzheimer'ı biliyoruz. Ee, yüzde seksen beşi demans hastalarının Alzheimer'dır. Şimdi Alzheimer'da ne oluyor? Ee, unutkanlık özellikle e, yakın zaman unutmayla başlayan bir unutkanlık oluyor. Yani yakın bellek bozuluyor. Hastalar gün içinde e, eşyalarını kaybetmeye başlıyorlar. E, yakın zamanda yaptıkları şeyi unutup aynı soruları tekrar tekrar sormaya başlıyorlar. Bu hastalığın ilk evresi oluyor. Bu, bu arada üç evresi var. Hafif, orta ve ağır evresi. Bir süre sonra hasta artık isimlendirmede zorluk yaşamaya başlıyor. Yani önce eşyayı kaybediyordu. Artık eşyanın ismini de söyleyemiyor. Mesela tuzlu isteyecek, adı gelmiyor aklına. Şey diyor sürekli, şeyi ver, şeyi yap. E, kelime bulmakta zorlanmaya başlıyorlar bir süre sonra. E, beyni beslemek için öncelikli olarak e, diyetimize dikkat edeceğiz. Kronik bir hastalığımız varsa, tansiyon gibi, şeker gibi, kolesterol gibi bunlara yönelik, bunların yükselmemesine yönelik tuzsuz, yağsız, Akdeniz diyeti dediğimiz daha çok yeşillikli, zeytinyağlı beslenmemiz gerekiyor. Hazır gıdalardan, paketlenmiş yiyeceklerden mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor. Maalesef yeme içme bozukluğu oluyor. Aynı beyefendinin dediği gibi bir şey fazla yeme isteği de olabiliyor. Bir şey yediklerini unutup, yemek yediklerini unutup tekrar yemek de isteyebiliyorlar. Ama hiç yemeyen, çok iştahsız, yemeği reddeden, tüküren, verdiğimiz ilaçları tüküren hastalarımız da oluyor. Covid'e çok dikkat etmemiz gerekiyor. Covid Ee, şeyi çok tetikliyor, Alzheimer'ı çok tetikliyor, evresini ilerletiyor. Hatta hiç Alzheimer olmayan Covid'den sonra Alzheimer tetiklenen hastalar gördüm ben. O yüzden dikkat edelim, yaşlı hastalarımızı mutlaka aşılarını yaptıralım.
Belli bir yol alacağım.
Denizli'ye ilk Alzheimer merkezini kazandırarak örnek olduklarını belirten Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan, bu merkezde rahatsızlığın ilerlemesini engellemeye çalışacaklarını söyledi.
Yaşlılarımız bizim için değer. Onların kalan ömrünün son zamanlarında artık e, mutlu olmalarını, insan onuruna layık bir şekilde yaşamalarını istiyoruz. E, fakat herkes eşit şartlara sahip değil. Özellikle ekonomik ve sosyal durumu iyi olmayan ailelerimiz başta olmak üzere, eğer evinde bir Alzheimer hastası varsa, bir yakını varsa gerçekten çok zorluk çekiyorlar. Onların